Evet arkadaşlar, şimdi görelilik kuramı ile alakalı hız ve renk AYT soru bankasından birkaç soruya bakalım. Bir gözlemci yukarıda verilen araçların hangisinde bulunursa eylemsiz referans sisteminde bulunmuş olur? 1. Sabit hızla uçan uçak. 2. Gaza basıp hızlanan araba. 3. Hareketsiz tren. Şimdi sabit hızla uçan uçak sabit hızla gittiği için eylemsiz referans sistemidir. 2. Gaza basıp hızlanan araba. Arkadaşlar, gaza basıp hızlanan araba hızı değiştiği için burada ne olacaktır? Eylemsiz referans sistemi olmayacaktır. Çünkü ivmeyle hareket yaptığından dolayı. 3. Hareketsiz tren. Hareketsiz tren de sabit durduğu için eylemsiz referans sisteminde kabul edilir. Cevap 1 ve 3. Bir sonraki sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri relativistik zaman kavramıyla açıklanır? 1. Gökyüzündeki müonların yeryüzünde gözlenebilmesi. Müonlar normalde yeryüzeyinde gözlenemez ama ışık hızına yakın hızlarda hareket edebildiği için bunlar yeryüzünde gözlenebilirler. Bu olur. İkizler paradoksu zaten biliyoruz. Bilinen bir olay. Yani ikizlerden bir tanesi ışık hızına yakın bir hızla uzaya gönderiliyordu. Diğeri dünyada kalıyordu. Bu da olur. 3. Uçakların çıkardığı süpersonik patlama sesi. Bunun bu relativistik zamanla bir alakası yoktur. Bu tamamen ses hızını geçen ya da ses hızında hareket eden uçakların çıkarmış olduğu bir ses olayıdır. Bunu bu kavramda alamayız. Cevap 1 ve 2. Bir sonraki sorumuz göreli uzunlukla alakalı arkadaşlar. Bir uzay mekiği şekildeki nehrin üzerine kurulmuş köprünün kenar uzunluklarından A'yı normalden daha kısa ölçerken B'yi gerçek uzunluğunda görüyor. Buna göre uçak hangi yönde hareket ediyor olabilir? Şimdi burada B'yi gerçek uzunluğunda görüyor. B'yi. Demek ki B doğrultusunda herhangi bir hareket yok. Yani artı Y ve eksi Y doğrultusunda herhangi bir hareket olmayacak. Pekala A'yı ise buradaki A uzunluğunu ise olduğundan daha kısa gözlemliyor. Demek ki burada A uzunluğu doğrultusunda bir hareket var. Yani artı x ve eksi x doğrultusunda bir hareket var. Cevabımız artı x ya da eksi x olacaktır. Bir sonraki sorumuz, yukarıdaki deneylerin hangileri izafiyet teorisini açıklamada kullanılır? Şimdi 1. Çok hassas bir sezyum saatinin uçakla dünya etrafında dolandırılması. Sezyum saatleri çok hassas zaman ölçümü yaptıklarından dolayı arkadaşlar burada uçak hızında hareket eden bir cisimde bile zaman geri kaldığı gözlemlenmiştir. Bu deney yapılmıştır 1972 yılında. Müonların atmosferin üst katmanlarından dünyaya ulaşması, yine müonlardan bahsediyor.
Müyonlar normalde yeryüzünde bulunmaz. Bulunması imkansız yani hesaplarımıza göre, bizim klasik fizik hesaplarımıza göre. Ancak görelilik kuramının bize vermiş olduğu denklemleri kullandığımızda müyonlar yeryüzünde bulunabiliyor. Ama gerçekte de zaten müyonlar ne yapıyor arkadaşlar? Yeryüzünde bulunabiliyor. Bunu görelilik kuramıyla açıklıyoruz biz. Klasik fizikte açıklayamıyoruz. Üçüncüsü ikiz kardeşlerden birinin ışık hızına yakın hızda ilerlemesi. Zaten ışık hızına yakın hız dediği için bu da izafiyet teorisi ile açıklanabilir bir durumdur. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz yine göreli uzunlukla alakalı. Durgun haldeki boyu 100 metre olan bir uzay mekiğinin relativistik hızlarla hareket ederken durgun referans sistemindeki gözlemci tarafından boyu kaç metre olarak ölçülemez? Şimdi burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Göreli uzunluk daha kısa olması lazım. Durgun haldeki boyundan göreli uzunluk daha kısa olacak. Ama ışıklara baktığımız zaman 98, 98,5, 99, 99,5 demiş. Bunlar 100 metreden daha kısa ama 101 daha uzun olduğu için bu ne yapamaz? Ölçülemez. Bir sonraki sorumuz yine göreli uzunlukla alakalı arkadaşlar. Burada şekilde verilen yönde ilerleyen üçgen şeklindeki levhanın kenar uzunlukları ABC'dir. Şurada soruyu şu şekilde alalım. Burada arkadaşlar bir üçgen levha var. Üçgen levha bu şekilde hareket ediyor. Yani eksi y doğrultusunda, eksi y yönde hareket ediyor. Böyle y doğrultusunda hareket ediyor. Demek ki bu doğrultuda ne olacaktır? Bir uzunlukta kısalma olacaktır. Şimdi bakalım, durgun bir referans sisteminden gözlem yapan bir kişi ABC kenarlarındaki değişim hakkında aşağıdakilerden hangisini söyleyebilir? Şimdi burada bakalım. Öncelikle Y doğrultusunda hareket ettiğini soruda bize söyledi daha önceden. O halde burada Y doğrultusunda bir kısalma olacaktır. Yani Y doğrultusunda paralel olan A uzunluğu ne olacaktır? Küçülecektir. Yani az kısalacaktır. A uzunluğu azalır. Şimdi B uzunluğuna bakalım. B uzunluğu Y doğrultusunda olmadığı için X doğrultusunda olduğundan dolayı ne olacaktır? Değişmeyecektir. B uzunluğunda herhangi bir değişim olmayacaktır. Değişmez diyoruz. Şimdi C için bakarsak C şu şekilde arkadaşlar. Normalde B değişmiyor ama buradan A kısaldığından dolayı dikkat ederseniz bu üçgenin işte hipotenüsü kabul edelim burayı mesela. Dik üçgen olduğunu varsayalım. Hipotenüsü kabul edelim. O halde ne olacaktır arkadaşlar? Bakın A'nın kısalmasından dolayı C uzunluğu ne olacaktır? Küçülecektir. C uzunluğu da azalır diyoruz. O halde cevap Şimdi arkadaşlar 12. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Başak Yayınları kitabından birkaç tane 5. ünite ile alakalı, yani modern fizikle alakalı birkaç soru çözelim. Görelilik kuramıyla alakalı daha doğrusu arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakarsak aşağıda verilen çoktan seçmeli sorulardaki doğru seçenekleri işaretleyiniz. Birinci örneğimiz. Michelson-Morley deneyinin yapılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Michelson-Morley deyince aklımıza ne gelecek? Ether hipotezi gelecek. Ether hipotezi neydi? Işığın hareket ettiği, daha önce Michelson ve Morley ışığın hareket ettiği bir ortam olması gerektiğini düşünüyorlardı. Bunun için bir eter maddesinin olmasını savunuyorlardı. Ama eter ortamının varlığını ispatlarken bu bir yapmış oldukları deneyle aslında eterin olmadığını ispatlamış oldular. Bu deneyin asıl amacı ışığın tanecikli yapısını kanıtlamak değil, ışığın dalga yapısını kanıtlamak değil, zamanın göreliliğini ispatlamak değil, uzunluğun göreliliğini ispatlamak değil, eter ortamının varlığını ispatlamak. Ama ne yaptılar? Eter ortamının olmadığını ispatlamış oldular deney yapmış oldukları deneyle. Bir sonraki örneğimiz yine eylemsiz referans sistemi ile alakalı. Yukarıdaki sistemlerin hangisi ya da hangileri eylemsiz referans sistemine örnek olarak verilebilir? 1. Durgun bir denizde duran gemi. Durgun. Sabit hızla akan bir nehirde sürüklenen kayık. Sabit hızla. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Luna Park'ta sabit süratle dönen dönme dolabı. Arkadaşlar burada sabit sürat bizi yanıltmasın. Dönme dolabında dönme hareketi olduğundan dolayı bir ivmeli hareket vardır. Bunu eylemsiz referans merkeze doğru merkezcil ivme vardır. Bunu biz eylemsiz referans sistemi olarak kabul edemeyiz. Burada ivmenin sıfır olması gerekiyor. Ama burada ivme nedir arkadaşlar? Sıfır değildir. O yüzden cevap 1 ve 2'dir. Şimdi bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi özel görelilik kuramının bir sonucu değildir? Özel görelilik kuramının sonuçları neydi arkadaşlar? Birincisi hareketli sistemdeki zaman daha kısa olarak ölçülüyordu. İkincisi hareketli sistemden bakan bir gözlemci, ya daha doğrusu hareketli sistemden bakan bir gözlemciye göre arkadaşlar uzunluk kısalması meydana geliyordu. Bir sonraki olay işte burada nedir arkadaşlar? Enerji göreliliğiydi. Cismin toplam enerjisi ne yapıyordu? Artıyordu. Şimdi bakalım. Işık hızına yakın hızda giden bir cismin boyunun uzun görülmesi. Bu zaten ilk başta yanlış. Boyu kısa görülmesi lazım. Işık hızına yakın hızda giden bir araçta saatin geri kalması, hareketli sistemde zaman daha kısa olması gerekiyordu.
Işık hızına yakın bir hızda hareket eden taneciğin yarı ömrünün uzaması. Şimdi burada olay şu arkadaşlar. Yarı ömrünün uzaması zamanın uzadığı anlamına gelmez. Burada daha uzun mesafeyi kat edebildiğinden dolayı yarı ömrü uzuyor. Yani bize göre, dışarıdan gözlemciye göre daha uzun sürede bozulmuş gibi algılıyor. Ama aslında gerçekte bozulma süresi aynı ama görelilik olarak düşündüğümüzde farklı bir durum gerçekleşiyor. Daha uzun bir mesafede hareket edebiliyorlar. Bir diğeri, ışık hızına yakın hızda hareket edildiğinde zamanın daha yavaş geçmesi. Bu da doğru. Zaman yavaş geçiyor. Işık hızının tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynı olması. Bu da zaten Einstein'ın bir postülasıydı. Yani Einstein'ın ortaya attığı bir göreliliğin önemli bir kuramıydı. Şimdi bakalım. Cevap burada arkadaşlar A şıkkıdır. Işık hızına yakın hızda giden bir cismin boyunun uzun görünmesi değil. Ne olması gerekiyor? Kısa görülmesi gerekiyor. Işık hızına yakın hızda hareket eden tanecin yarı ömrünün uzaması da nedir arkadaşlar? Bu deneyin bir sonucudur. Hatta buna müyonlara da örnek verebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuza bakarsak bir gözlemcinin dünyadan ışık hızına yakın hızlarda hareket eden özdeş A ve B uzay gemilerini gözleyip gemilerdeki saatleri okuyabildiğini varsayalım. Bir düşünce deneyi yapıyor arkadaşlar burada. Gözlemci gemilerle ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisini kuramaz? Şimdi bir incelersek bir gözlemci var. Gözlemci özdeş A ve B uzay gemilerini inceliyor. Yalnız bu ışık hızının 4'te 1'i hızla gidiyor. Bu da ışık hızının 8'de 1'i hızla gidiyor. Demek ki B gözlemcisi daha hızlı. Ne oluyordu? Görelilik kuramının sonucuna göre cismin hızı arttıkça burada zaman daha yavaş ilerliyordu. Yani buradaki saat içerisindeki saat geri kalıyor. Öyle düşünelim. Ve burada hareket doğrultusu x doğrultusunda olduğundan dolayı x doğrultusundaki uzunluk ne yapacak arkadaşlar? Kısalacaktır. Hangi gemideki uzunluk daha çok kısalacaktır? Hangi gemi daha hızlıysa, bu daha hızlı, ondaki uzunluk, yani yatay uzunluk ne yapacaktır? Kısalacaktır. Neden yatay uzunluk? Çünkü hareket yatayda olduğu için. Gözlemci gemilerle ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisini kuramaz? Şimdi B A'dan hızlıdır. Bunu kurabilir. Doğrudur. B'deki kişiler daha yavaş yaşlanır. Zaman burada daha yavaş ilerliyor. Doğrudur. B gemisi daha kısadır. Doğrudur. Çünkü hızlı olduğu için yatay uzunluk daha kısa görünecektir. Dışarıdan bakan bir gözlemciye göre arkadaşlar.
Şimdi bu arada bunu da söyleyeyim ben. Şimdi dışarıdan bakan bir gözlemciye göre hareketli bir sistemin, yani sabit duran bir gözlemciye göre hareketli sistemdeki uzunluk daha kısa görülür. Yani dışarıdan sabit duran bir gözlemci ışık hızına yakın hızda hareket eden bir cismin boyunu daha kısa ölçer. B gemisi daha kısadır. A gemisi daha uzundur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü A gemisi B gemisine normalde aynı uzunlukta bunlar durgun iken ama B gemisi daha hızlı hareket ettiği için A gemisine göre daha kısadır. Dolayısıyla A gemisi daha uzundur. A'daki saat daha çok geri kalır. Hayır arkadaşlar. Buradaki B'deki saat daha çok geri kalır. Çünkü B'deki B uzay gemisi arkadaşlar ışık hızına daha yakın bir hızda hareket ediyor. Daha doğrusu B gemisi A gemisine göre daha hızlı olduğundan dolayı B gemisindeki saat daha çok geri kalacaktır. B gemisindeki saat daha yavaş ilerleyecektir arkadaşlar. A'daki neye göre? Bir saate göre. Mesela şöyle düşünelim. B'deki B daha hızlı ama içerisindeki olaylar nedir arkadaşlar? Daha yavaş gerçekleşiyor. A'daki saat daha çok geri kalır. Hayır. B'deki saat daha çok geri kalır. Bu nedir? Yanlıştır. Arkadaşlar bu çözmüş olduğum sorulara bakarak da şöyle bir yorum yapabiliriz. Bize AYT sınavından gelebilecek olan 14 sorudan görelilikle alakalı olan gelecek olan soru yorum %99 diyelim. %1'lik bir ihtimal yine bırakalım biz. İşlemli soru olmayacaktır. Yorum sorusu olacaktır. Buna benzer sorular çözmemiz gerekiyor.